Kızım. Kuzu kız. Kızıma bak kızıma. Vereyim mi kızım biraz da? Ah, ah. Lady Can gel kızım. Bu Lady değil mi ya? Kilo mu almış? Dur kızım dur. Ah, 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 ah. Ah, ah. Al kuzu kız. Ah. Kızıma yaş mama da. Ah, ah, ah gel. Heh, dur. Yaş mama katınca çok seviyorlar. Heh, dur. Dur, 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 dur. Ah. Ah, ah, ah. Al kızım, ah, ah. Dur, ah. Ah, ah. Dur. Ah, ah, ah.